Borçların altında eziliyor musun? Çalışmana rağmen bir türlü toparlanamıyor musun? Helal kazancının bereketini göremiyor musun? Tasavvuf ehli der ki borç insanın kalbine ağır bir yük gibi çöker. Borçlunun uykusu kaçar, huzuru bozulur. Ama unutma ki rızkın gerçek sahibi Allah'tır. İnsan bazen çalışır ama bereketini göremez. Çünkü niyetinde gaflet vardır. Bereket sadece paranın artması değil, azın yetmesi, gönlün doyurmasıdır. Kur'an'da şöyle buyrulur: Kim Allah'a tevekkül ederse o ona yeter ve onu hiç ummadığı yerden rızıklandırır. Eğer sen de rızkında ve rızkının bereketinde bir sorun yaşıyorsan vereceğimiz bu formülü yirmi bir gün boyunca düzenli olarak uygulamaya devam et. Öncelikle her sabah namazının ardından Talak suresinin ikinci ve üçüncü ayetlerini yirmi bir defa oku ve ardından yüz defa Ya Gani ve yüz defa da Ya Muğni isimlerini zikret. Bu iki isim hem ihtiyaçtan kurtarır hem de kalbe kanaat verir. Akşamları üç yüz on üç defa Ya Rezzak ismini zikre devam et. Haftada bir gün İmkanın nispetinde sadaka ver. Sadaka borç kapılarını hafifleten en güçlü anahtardır. Ve bu uygulamaya devam ettiğinde göreceksin ki hem borçlarının yükü azalacak hem de rızık kapıların hiç ummadığın yerlerden açılacak. Çünkü rızkı genişleten, borcu hafifleten yalnız Allah'tır.